Yabani kuşkonmaz. Yöresel isimleri tilkişen, tilkimen, tilki kuyruğu, avronye, sarmaşık, acıot, izvinye, yumurtalık, eniş, çoban çırası, yelmük, izbinya, kedirgen, keldirgen, kırgın otu, ayrelli. Çalımsı veya otsu dikenli bir bitkidir. Sarılıcı özelliğe sahiptir. Yaprakları küçük ve iğne görünümündedir. Üzümsü meyveleri siyahtır. 2 metreye kadar boylanabilen odunsu dalları dikenli, sürekli yeşil kalan çok yıllık bir bitkidir. Haşlama salatası da ya da yumurtalı kavurması yapılır. Tatlı cinsi bilinen kuşkonmaz gibi dik olup uçları kıvrılmaz ve yapraksızdır. Acısının uçları kıvrılır ve yapraklıdır. Acı cinsinin çok daha acılaşmaması için çok pişirmemek ve karıştırmamak, tahta kaşık kullanmak ve soğanla 2-3 dakikadan fazla kavurmamak gerekir. Acı olanı 5 dakika haşladıktan sonra suyu dökülerek tekrar 5 dakika haşladıktan sonra tüketilir. Rizom ve kökleri asparagin ve vitamin bakımından zengindir. İdrar söktürücü olarak kullanılmaktadır. Genç sürgünleri pazarlarda demetler halinde satılmakta ve sebze olarak tüketilmektedir. Ayrıca çay olarak da kullanılmaktadır. Yılda bir kez Mart ayında çıkar. Haşlama suyunun içilmesi böbreklere ve şekere iyi gelir. Antibiyotik etkisi yapar, kanı temizler, karaciğeri çalıştırıp vücuttaki yaraların iyileşmesini sağlar. Böbrekteki kumları döker, kalp ve şeker hastalıklarına iyileştirici özelliği vardır.